Bir tanesi Serap Hanım'dan gelmiş.
Tamam.
Biraz evvel aslında konuştuğumuz noktalardan bir tanesiydi. İnternette hastalığımla ilgili yaşam süresi veya bilimsel kaynaklarda diyelim, istatistik belirten kaynaklarda 5 yıl yazıyor. Ben de bundan dolayı doktoruma sormaya hiç cesaret edemedim demiş. İstatistik bir yarının şu zamandan daha uzun örneğin yaşayacağını, diğer yarının daha kısa yaşayacağını gibi bir bize parametreler veriyor. Her şey değil. Bununla ilgili de söyleyeceğiniz bir şey var mı? Bu da çünkü bazen kaygı yaratıyor. Yani gereğinden fazla kaygı yaratabiliyor. Geçen günlerde de bununla ilgili bir yine kendisi istatistik uzmanı olan Jay Goldman sanıyorum bir kitabı yazısı vardı.
Evet.
Mezotelyama.
Evet. Evet, bu Stephen Jay Gould çok ünlü birisi. Bir eski eski dönem bilim adamları gibi, yani tek bir şeyle ilgilenmeyen bir sürü konuda ünlü bir bilim adamı. Ve bayağı yani 80'lerde bu mezotelyama olayını öğreniyor. Ve doktoruna soruyor, diyor ki bu konuda okuyabileceğim bir şey var mı? Harvard'da, sonra işte Countway, orada çok büyük bir tıp kütüphanesi var. Oraya gidiyor. Doktor diyor ki yok aslında okuyacağım fazla bir şey falan diyor ama inanmıyor. Kalkıp gidiyor ve okur okumaz adam, yani bana niye öyle söylediğini anlamadım. Çünkü çok kötüydü diyor yazanlar. İlk önce bir 10 dakika kalıyor yani. Tamam ben hani yani çok kötü. Sonra oturup düşünmeye başlıyor. Tekrar bakıyor oradaki ayrıntılara. İşte kimler mezotelyamada o zaman 6 ay ortalama yaşam beklentisi.
Hı hı.
Sonra diyor ki ya ben buna bakarım. Ya ben gencim. İşte ondan sonra genelde zaten şanslı bir insandır. En iyi doktorlarla işte en iyi tedavileri alacağım. Yani buradaki bütün iyi olası faktörlerin hepsi bende var. Ya bende bu olur, niye olmasın ki, olacaksa bende olur diye düşünüyor ve bir saat sonra oradan gayet iyi bir şekilde çıkıyor. Sonra da hakikaten de uzun yıllar yaşıyor. Yani 2002'de ölüyor. Bambaşka bir şeyden ölüyor. Mezotelyamadan da ölmüyor yani. Burada şöyle bir şey var. İstatistik bir grup bilimidir. Yani istatistik gruplarla ilgili bilgi verir.
Hı hı.
İstatistik tek tek durumlar veya bireylerle ilgili bilgi vermez. %100 değil ise. Yani eğer ihtimal %100 ise tabii o bellidir. Veya %0 ise o da bellidir. Ama onun dışında bazı ihtimaller düşüktür, bazıları yüksektir. Doğru. Ama sonuç olarak bunlar grup farkları olduğu için size ne olacağını istatistik söyleyemez. Yani sizin kişi olarak size ne olacağını söyleyemez. Ama sizin gibi 1000 kişiyi topladığımız zaman 500'de ne olacağını söyler.
Böyle bir şey bu. Yani sizinle ilişkili bir şey değil. Yani direkt sizinle ilişkili bir şey değil. Yani Ebru ile ilişkili bir şey değil. Özgür'le ilişkili bir şey değil. Ama Ebru artı Özgür çarpı 200 kişi olduğu zaman evet. O zaman orada bir doğruluk payı var. Şimdi burada şöyle bir şey var bir de açıkçası. Şimdi bakıyoruz. Diyelim ki hanımefendi okumuş işte 5 yıl.
Hı hı.
Ve 5 yıl genelde öyle yazmaz. 5 yıl yaşama işte olasılığı şu kadar gibi yazar. Kitaplarda veya bilgilerde. Bir kere genelde bizim yayınlarda baktığınız zaman hiçbir zaman için istatistikler %12 diye bir şey çıkmaz. %10-25, hatta bazı durumlarda işte %15-40 falan gibi çok geniş aralıklar yazar.
Hı hı.
Çünkü bu işlerde ciddi belirsizlik var. Çalışmaların yöntemleri farklı, bir sürü şey farklı. O yüzden genellikle kendisi bu işle uğraşmayan insanlar kavramları yorumlamakta çok zorlanıyorlar.
Hı hı.
Ben olsam hepsine o kadar fazla kulak asmam. Yani.
Evet, çok güzel.
Ama geçerli bilgi yaparım. O ayrı bir şey. Yani şu tedavi iyi ise ve o uygulanıyorsa onu uygularım. Ama oturup da %3-5 bunlarla çok fazla ilgilenmem.
Mesela tedavi başarısıyla ilgili yüzdelere bakmak bize faydalıyken yaşam süresiyle ilgili yüzdelerin diyelim ki özellikle bunlarda daha böyle olumsuz rakamlar varsa çok fazla bize artısı da getirmiyor. Artı grupla ilgili istatistikler ve hayatımız, yani yapabileceğimiz kontrolümüz içerisinde olan bir şey de değil. O yüzden bize yararlı olanları alıp ya da olduğu kadarını alıp devam edelim, çok üzerinde durmayalım diyorsunuz.
Şöyle, kendi durumunuzla ilgili şeylere bakmak lazım. Yani ben şuna bakarım. Mesela benim işte karaciğer metastazım var mı?
Hı hı.
Diyelim. Karaciğer metastazım varsa bu ne durumda? Anlatabiliyor muyum? Bu bilgi farklı bir bilgi. İşte bir ne bileyim akciğer kanseri olanların şu kadarında karaciğer metastazı ileride olur, farklı bir bilgi.
Hı hı.
O beni o anda ilgilendiren bir şey değil. Yani karaciğer metastazım varsa evet, onunla ilgili bilgiler daha önemli. Anlatabiliyor muyum? Çünkü öbür türlü bu şuna benziyor. Bazı hastalar her türlü hastalık durumunda vardır. Açıp prospektüsleri okurlar. İyi bir şeydir aslında prospektüs okumak. Sadece sorun yorumlama ile ilgilidir. O tip şeylerde. Özellikle yan etkilerde. Şimdi yan etkileri okuduğu zaman insanlar çok ciddi panik olur. Ama şunu kaçırırlar. Oradaki istatistik bilgiler, işte kimde çıktığı, nasıl çıktığı, nasıl rapor edildiği, bu işin bir yöntemi, metodolojisi var. Şimdi onu bilmediğiniz zaman okuduğunuz şeyler sizi dehşete düşürür.
Evet.
Yani bir şey içemezsiniz zaten. Bir ilaç alamazsınız. İlaç almayı bırakın, aslında normalde yemek de yiyemezsiniz. Dışarıda, şurada, burada, bir sürü yerde. Yani bunlar hayatta çok bağdaşır şeyler değil. O yüzden de önünüzdeki, yani sizin durumunuza bakmanız lazım. Sizde ne oluyor? Önemli olan kısmı o. Genel grup kısmı o ayrı bir şey. O başka şeyler için karar vermek açısından önemli.